Yasaya burası aykırı. Bir tane yasa anlatamıyoruz birbirimize.
Tamam.
Bak neye...
yirmi yedi gündür veya otuz gündür beklemiş olduğunuz Trendyol depo önünde zaten yasalarla ilgili veya bizimle ilgili bir zorluk yaşamadınız. Doğru mu?
Buradaki sorunu soruyorum ben.
Buradaki sorun burada bekleme eylemi yapılabilecek bir alan değil ve güvenliğimizi sağlayamıyoruz. Size güvenli bir alan oluşturduk, orada gösterdik. Siz de oraya okey dediniz ama daha sonrasında geldiğiniz yer şirketin önü. Ben de diyorum ki kalkın, eyleminize son verin.
Şirketin
Biz de gözaltı yapmayalım. Bu kadar basit.
Sarsma beni, sarsma beni. Ne vuruyorsun ya? Ne vuruyorsun ya?